C H P'de istifa furyası sürüyor. Son olarak Antalya'nın Aksu ilçesinde Belediye Başkanı İsa Yıldırım partiden istifa ettiğini duyurmuştu. iki bin yirmi dört seçimlerinde C H P'nin inançlı kadroları, ülkücü ve muhafazakar Aksuluların desteğini bir araya getirerek yüzde elli beş gibi rekor bir oyla belediye başkanı seçildiğini belirten Yıldırım yaptığı açıklamada partisini topa tuttu. C H P'den istifa eden Antalya'nın Aksu İlçe Belediye Başkanı İsa Yıldırım, AK Parti'ye geçmeye niyeti olduğunu açıkladı. Partiyle hem yerel hem genel merkez düzeyinde görüştüğünü belirten Yıldırım, C H P'yi Atatürk, Cumhuriyet ve demokrasiden uzaklaşmakla eleştirdi. Amacının Aksu'ya hizmet etmek olduğunu söyleyen Yıldırım, belediye başkanı devletle savaşmaz diyerek C H P yönetimini devlet kurumlarıyla çatışmakla suçladı. AK Parti'ye geçiş için hiçbir şartı olmadığını vurgulayan Yıldırım, tek amacımız Aksu'nun sorunlarını çözmek dedi. Ayrıca Muhittin Böcek'i başarısızlıkla eleştirip Menderes Türel'in hizmetlerini övdü.